Göreceğiz. Allah aşkına benim söylediklerime belge arıyorsunuz ya. Hepinizi davet ediyorum belgeye. Basın özgürlüğü diye feveran edilen bir günde bile dayanışma için Halk TV önüne gelen TİP temsilcilerine patron talimatıyla sansür uygulandı. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili Ahmet Şık, Halk TV operasyon düzenlendiğinde destek için gidenler arasında sadece tiplerin konuşturulmadığını öne sürerek basın özgürlüğü diye feveran ettiğimiz bir günde bile dayanışma için kanalın önüne gelen TİP temsilcilerine patron talimatıyla sansür uygulanmaktan geri durmamanın takdirini kamuoyuna bırakıyorum dedi. Halk TV'nin TİP'e karşı sansür politikaları uyguladığını söyledi. Ve işte Erkan Baş'ın Halk TV'ye çıkarılmadığını söyledi. Ve bu işler böyle böyle gitti. Müstahak demeyeceğim çünkü müstahak değil. Ama Halk TV'nin ne mal olduğunu bildiğiniz halde, bütün siyasetçiler ne mal olduğunu bildiği halde Halk TV'nin Ekrem Bey'in hizmetine sunulmuş ve patronun da satılmış birisi olduğunu bildiğiniz halde zamanında tepki göstermediniz, bu duruma geldi. Halk TV halkın olduğu zaman kıymetli. Ve üstelik Halk TV'de kendi kariyerlerine yönelik oradan güç devşirmeye çalışan görevlilerden bir tanesi de, ekran yüzlerinden bir tanesi de risk alıp olur mu lan öyle şey, Erkan Baş buyurun gelin canlı yayına niye diyemedi? Mesela hani cesaret, Suat gitti, orada çok ağır bir iklim var. Niye patronunuz, kaçak patronunuz Londra'dayken ve aslında Türkiye falan gelmeyip şimdi kanalı satacak müşteri ararken orada neden kaçak patronunuz hala sizi etkiliyor? Genel yayın yönetmeniniz gitmiş, arkadaşlarınız yargılanıyor, halk ayağa kalkmış. Oraya gelen Erkan Baş'a mikrofon uzatacak cesaretiniz yoksa ana haberde nutuk atsanız ne olur? Salı akşamı nutuk atsanız ne olur? Hep de kadınlar atıyor bu nutukları nedense. Öyle nutuk tut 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 tut. Ya gazetecilik yapmak demek o gün orada gelen insanların tümüne eşit, adil olmak. Ya haberin kendisi sizsiniz. Haber değeriniz var. Dolayısıyla size destek verenlerin de haber değeri doğasından kaynaklı olur. Bunu mesela bunu söylemeyecek miyiz? Mesela buralardan bakmayacak mı? Bunun da mı şimdi zamanı? Değil kardeşim. Her taraf çürümüş. Her taraf batmış. Her taraf pisliğe bulanmış. Halk TV'nin Cafer'in eline geçtikten sonra içinde olup bitenleri en iyi çalışanları biliyor. En iyi Suat biliyor. İçinde ne fırtınalar koptuğunu o biliyor. Halk TV kendi hesabını veremediği için gazetecilerine zulüm uygulanıyor. Halk TV'nin hesabını kimin vermesi gerekiyor? Cafer Mahiroğlu'nun vermesi gerekiyor. Şaban Sevinç'in vermesi gerekiyor. Aslı Baykal'ın vermesi gerekiyor. Onların vermesi gerekiyor. Suat'ın değil.
Barış Pehlivan'ın değil, Kürşat Oğuz'un değil, Seda Selek'in ya da başka insanların değil. Onların vermesi gerekiyor. Halk TV halkın olamadığı için gizli kapaklı pazarlıklar dönüyor. O yüzden de halk mesela Erkan Baş'ın yayına çıkmasını istemez mi? Görmesini istemez mi? Neden Halk TV'nin patronu çıkartmıyor onu? Çünkü tip çıktıkça, tip ses getirdikçe, tip bir yere evrildikçe, güçlendikçe CHP'nin Ekrem İmamoğlu kanadından şikayet geliyor. Bu şikayetten dolayı susturuyorlar. O yüzden de insanlara bunu göstermiyorlar. Tıpkı İrfan'ın aday olduğunda, yani yıllarca ana haber sundurduğunuz kişi aday olduğunda onu ekranlara kapattığınız gibi. Biz yine de gazetecilerin tutuklanmasına karşı takındığımız tutuma devam edeceğiz. Biz yine adalet arayacağız. Çünkü önümüzdeki günlerde Halk TV kapatacaklar. Bunun dün başladı soruşturması. Onu da verip daha sonra Barbaros'a dönelim. Daha önceden söylemiştim Halk TV kapatacaklar diye. Onu getirirsen görelim aynı zamanda. Evet. Ayşe Barım'ın ardından Gezi Parkı soruşturması medyaya sıçradı. Ayşe Barım'ın Gezi Parkı soruşturmasına savcılık medyayı da incelemeye aldı. RTÜK'e yazı gönderen savcılık medya kuruluşlarının yayın kayıtlarının soruşturma dosyasına gönderilmesini istedi. Dolayısıyla orada en çok yayın yapan Halk TV olduğu için halkı işte kin ve nefrete kalkışma, darbe girişimi falan diyecekler. Halk TV'yi bu numarayla kapatacaklar. O gün ekranda olanlara gelirler mi, şey yaparlar mı, tutuklarlar mı onu bilmiyorum. Çüşlük bir durum. Ama ben de CNN'de defalarca çok yayın yaptığım için eğer medya taramalarında orası da çıkarsa meydandan yaptığım şeyler var, yayınlar var, yetmedi şeyden yaptığımız yayınlar var. İşte ölen çocuklarımızın Berk'in dahil olmak üzere aileleriyle yaptığımız yayınlar var. Onları çıkarttık. Sonra Halk TV'de, Tele1'de, burada her zaman sahip çıktım. O yüzden bunun da ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Halk TV'yi kapatacaklar. Arkadan nereleri kapatırlar onu da bilmiyorum açıkçası. Ama asıl mesele burada bir blok oluşturmak gerekirse Cafer'in ta şeyden İngiltere'den talimat verip bunları çıkartma demesi veya Murat Ongun'un talimat verip o koşullarda bile hinlik yapması. İşte buna dikkat çekin diyorum. Ben Enver her şeye bir muhalifmiş. Evet ya, her şey muhalif. Alayına. Evet, Barbaros'u alalım.